Ya. Bunu buraya koyayım mı anne?
Bu benimki Muhammed.
Salata değil mi?
Tamam.
Karıştır dersin.
Benimki.
Her zaman.
Onu da ver Fatma'ya ver.
Bazen sadece salata yiyorum.
Ver bakayım.
Selamünaleyküm değerli dostlarım. Piknik için hazırlık yapıyorum. Çok güzel terbiye yaptım. Kekik, pul biber, karabiber, zeytinyağı, sarımsak biraz rendeledim. Biraz da böyle sağlam sarımsak koydum. Ee, ondan sonra böyle biber salçası, biraz domates salçası, ee, iki bardak sütle marine ettim bu şekilde. Birkaç saat dolapta dinlendiriyorum. Biz de piknik hazırlığını bitirene kadar, işlerimizi bitirene kadar ondan sonra pikniğe gideceğiz inşallah. Evet, pikniğe geldik. Böyle dana etleri böyle şiş yaptı böyle, of of, şunlara bakın, şunların değerli arkadaşlar. Böyle terbiye yaptım, birkaç saat dinlendirdim, çok lezzetli. Bunları şimdi mangal yapacağız. Öf öf, çok güzel. Gül Parkı'na geldik, Esenyurt e, Gül Parkı değerli dostlarım. Gelmenizi tavsiye ederim. Sizleri bekliyorum. Hepiniz buyurun gelin.
Şöyle düşün. Taş makinesi var ya.
Biraz kömürün üstüne yapıyorlar mangal.
Ağzına atıyor.
Bakın ne kadar güzel ve lezzetli görünüyor dana eti.
Nefesi oradan alıyor. O nefesi alıyor.
Pikniğe geldik değerli arkadaşlar.
Yanan bir havayı alıyor.
Ee, eşimle, oğlumla, eniştem, kız kardeşim, yeğenim.
Hararet Bayağı güzel.
Onlarla beraber pikniğe geldik. Burası çok güzel. Ee, gelmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir yer buralar. Her yer çok güzel. Hemen yakınımızda da park var değerli arkadaşlar. Ee, gelmenizi tavsiye ediyorum. Mangallık yeri, mangal burada yapabiliyorsunuz. Mangal yakabiliyoruz. Mangal yakabiliyoruz. Mangal yakabiliyoruz. O yüzden güzel çay da demleyeceğiz inşallah. Allah'ın izniyle böyle sarımsaklar da var. Koca koca sarımsaklar. Eğlenmeye geldik daha doğrusu.
Oğlum bir seferlik mi?
Sizleri de bekliyoruz. Esenyurt Gül Parkı diye geçiyor. Çok güzel buralar. Bayağı bir büyük. İnşallah devamı gelecek, göstereceğim inşallah buraları komple. Evet, biraz bakalım pişiyor. Çok güzel. Mis gibi de kokuyor. Çok güzel sosladım. Evde hazırladım, sosladım. Gerçekten güzel yani. Bakar mısınız?
Taş koydun mu?
Biber, kapya biber, soğan da inşallah sarımsak da hepsini yapacağız Allah'ın izniyle. Böyle hep birlikte geldik pikniğe, semaverimiz de var. Semaverle e, çay yapacağız inşallah. Beyler de eşim ile eniştem de çay yapıyorlar onlar da. Hem mangal hem de bir yandan da çay yapıyorlar. Biz de salata falan hazırlıyoruz.
Böyle işte. Evet, soğanlar oldu, biberler oldu. Şöyle biberler de açayım kabı. Hmm. Hem kapya biber hem yeşil biber, Charleston biber. Bir de salata, of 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 çok güzel salata kız kardeşim yaptı. Çok güzel salata yapar kendisi. Canım kardeşim. Öyle yavaştan yavaştan oluyor işte. Böyle saklama e, servis tabaklarımız var böyle. İki takım yetiyor. Biz fazla bile. Şimdi sofrayı hazırlayacağız. Allah'ın izniyle onu da çekeceğim inşallah. Bir yandan mangallar da pişiyor. Etler pişiyor. Tabii ki sadece tabii ki sadece et yok. Tavuk eti de var. Tavuk eti de var bakın. Bir sürü tavuk eti, bir sürü dana eti. Salatamız, her şeyimiz hazır inşallah olacak. Ve tam her şey hazır olduğu zaman inşallah sofrayı da çekeceğiz. Çocuklarımız da oynuyorlar, çimenlikte oynuyorlar. Heh. Oo. Biberleri soyduk, soğanları soyduk. Bir tane kabak kız kardeşim soyuyor, ne de güzel soyuyor. Bıçakla çok kolay soyuluyor değerli arkadaşlar. Bakın, o mis gibi. Mis mis, çok güzel. Hmm. Yavaş yavaş hazırlık yapıyoruz işte. Yavaş yavaş hazırlıyoruz daha doğrusu. Burada da, hmm. Burada da tavuk et kanat. Tavuk kanatları şişe geçiyor. Tabii ki biraz etler pişirdik. Biraz etler oldu. Mangala bak, mangala gelin arkadaşlar, mangala. Of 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 of. Hmm. Bir şiş oldu. Diğeri de olmak üzere. Bir yandan da çayımız, semaverimiz yanıyor. Biraz olunca çocuklar dayanmadılar. Herkes birer şiş yiyor. Oğlum, yeğenlerim birer şiş yiyorlar. <laughs> Dedik yesinler, günahtır çocuklar. Acıkmışlar, bayağı bir acıktık. Bilmiyorum, hava da e, insanı acıktırıyor. Güzel hava.
Normalde bunun sıra şimdi
Hmm.
ama mangal olduğu için.
Evet, tavuk eti de yavaş yavaş pişiyor. Kızarıyor, mangal oluyor.
Ne yapalım? Gel babanın yanında otur.
Evet, işte soframız hazır. Hey maşallah maşallah.
Hayır.
Beylerin de ellerine kollarına sağlık. Benim ve bacımın da ellerimize sağlık.
Ekmek yok mu?
Soframız hazır değerli dostlarım. Nasıl görünüyor soframız? Dana mangal, tavuk mangal, salata, içecek, e, soğan közleme, biber közleme. Hepsi hazır Allah'ın izniyle. Of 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 of. Hadi bizlere afiyet olsun.
Ha burada varmış normal şey.
Siz de denemenizi tavsiye ediyorum değerli dostlarım.
Ben gidiyorum.
Siz de yapın, ellerinize sağlık. Şimdiden siz de yaparsanız afiyet olsun hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın.
Dur Fatma.
Allah'a emanet olun. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz bana destek olmuş olursunuz.
Yok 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 Fatma. Fatma.
Tariflerimden, paylaştıklarımdan haberdar olursunuz.
Gelme.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Anne benim. Ömer. Seninki bu mu? Hangisi?
Benim, benim,
Tamam. Seninki hangisi bir tane? Mehmet gel.
Hani benimki bu mu? Benimki bu.
Bu bu bu. Bana seninki de bu. Bu da
Arkamda şey var.
Ben bir adam gördüm.
Evet, yedik.
Kafasında bir tane saç yok.
Şimdi dedik ben böyle sofradan kalkar kalkmaz bir tane çay içmem gerekiyor.
Pembe. Seninle aynı yaşta böyle. Profilini açıyor, olmuyor.
Bir tane, daha sonra sofrayı toplamam lazım.
Açamıyor.
Şimdi çaylarımızı içiyoruz.
kırk yedi yaşında ha.
Birer tane çay içeceğiz bacımla, eniştemle, eşimle beraber. Ondan sonra soframızı toplayacağız. Bir tane çay içeceğim. Yemekten kalkar kalkmaz bir tane çay içmem gerekiyor.
Acaba olmuyor.
Kimse beni tutamaz arkadaşlar. Vallahi billahi içmem lazım. Hmm. Bakın bakın ne kadar da güzel bir çay demlemişim. Ben demledim çayı arkadaşlar. Tabii kız kardeşim de çok güzel bir salata yapmıştı. Vallahi billahi. Kendisi çok güzel salata yapar. Bacım. Canım bacım. Evet, mangalımızı yaptık. Yedik afiyetle. Çayımızı demledik, içtik. İki sefer çay içtik. Semaverde çay demledik. Çekirdek çıtladık. Şimdi dedik böyle bir tur atalım. Ondan sonra evin yolunu tutalım inşallah. Şöyle hemen yakına e, çocuk parkı da var. Güzel güzel. Bayağı bir büyük. Saat on bire geliyor. Neredeyse gece yarısı olacak arkadaşlar. Ama güzel geçti, eğlenceli geçti. İleride oynayanlar da var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size, bakın. Oynayanlar da var. Değerli arkadaşlar, çeşme var. Çeşmeyi de göstereyim eğer hani su lazım olursa. İçme suyu değil ama kap kaşık yıkamak. Yani su, normalde evde akan su, yani çay demleyebilirsiniz. Eğer su bulamazsanız. Şöyle çeşme var, karanlık olduğu için çok da görünmüyor. Tabii gündüz unuttum göstermeyi. <laughs> Çeşme var. Yani burada mangal yapma yerleri var. Çok güzel. Her bir kamelyanın önünde neredeyse mangal yapma yeri var. Çok güzel gerçekten. Büyük, kocaman, bol yeşillikli, bol ağaçlı. Böyle hem mangal yapabileceğiniz hem de böyle kamelyada oturabileceğiniz hem de çocuklar eğlenebileceği bir büyük bir park, geniş bir park. Ferah ve rahat bir park gerçekten. Şöyle böyle mangal yerleri var. Bazıları büyük böyle, bazıları da böyle. Güzel, gayet hoş bir park. Ee, gelmenizi tavsiye ederim, ederim değerli dostlarım. Gece bazen sulanıyor burada tabii ki. Ağaçlar sulanıyor, çimler sulanıyor. Eğlendik, top oynadık, voleybol oynadık. Ne bileyim, yakar top oynadık. Bayağı bir eğlendik valla. Güzel geçiyor böyle kız kardeşimle. Ee, eşim, eniştem, yeğenlerim, oğlum. Hep birlikte böyle gezdik, dolaştık. Ondan sonra araba çağırdık. Şimdi araba gelecek inşallah birazdan. Hemen şurada da araba gelip oralarda, yani yakın, oradan inip buraya gelebilirsiniz siz de. Yani güzel geçti değerli dostlarım. Sizler de gelebilirsiniz. Tavsiye ediyorum yani. Tavsiye ederim. Bayağı bir geniş. Burada biraz man, e, bakkal, market sıkıntısı var. Var ama biraz uzak. Yani hemen parkın içinde bir tek eksik. Burada market, bakkal ya da bakkal yani yok. Bir tek sıkıntımız o. Uzak var. Uzakta biraz var. Uzak dediğim de on on beş dakika yürüme yolu. on beş dakika yürüyor. Daha sonra market orada ol. on beş dakika mesafesinde. Yani güzel geçti değerli dostlarım. Her şeyimizi topladık. Şimdi araç bekliyoruz. Böyle. Sizlerle vedalaştım. Tekrar dedim gene çekeyim böyle akşam ee, karanlıkta böyle loş ışık oluyor. Çok güzel oluyor. Yine çekeyim dedim. Şöyle gerçekten güzel. Yeşillik, bol ağaç. Yani gündüz gayet güzeldi. Çok e, sıcak, hava çok sıcaktı bugün İstanbul'da. Hava dün de çok sıcaktı. Bugün de keza öyle. Ama buraya geldiğimizde burada bir serinlik vardı. Çünkü ağaçların, yeşilliğin olduğu yerde serinlik oluyor ya. Bir de değerli arkadaşlar, burada unuttum bir şey göstermeye. Ee, şey ağaçları çok var. Neydi adı bunun? Ee, ıhlamur ağaçları. Ihlamur ağaçları çok var.
Gerçekten ha, biraz tomurcuk tomurcuk açmışlar ıhlamurlar. Şöyle bir hafta sonra tam açılıyor. Her taraf ıhlamur ağacıyla dolu ve mis gibi kokuyor. İşte böyle değerli dostlarım, tekrar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Biz çok eğlendik. Sizin de gelmenizi tavsiye ederim. <laughs> Güzel geçti değerli dostlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilleri aktif edin. Bir küçük beğeni, bir küçük yorum da yaparsanız like atmayı unutmayın. Bana destek olmuş olursunuz değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın.